Bazen birine o ilk mesajı atmaya cesaret edemeyiz. Ve aslında atarsak hayatımızı değiştirecek ilk mesajdır o. Bu videoyu doğru kelimeyi bulamadığın anlarda seni yalnız bırakmamak için hazırladım. Tam da bu konuda konuşacak birini arıyordum. Sizin profiliniz denk geldi. Benzer şeylerle uğraşan birini görünce içim rahatlıyor. Umarım bağlantı kurmamız sorun olmaz. Sizin gibi düşünen biriyle karşılaşmak ne güzel. Sizce neden bu kadar az insan bu konulara kafa yoruyor? O kadar sade ve yerinde bir cümle kurmuşsunuz ki üç kere okudum. Tam da üzerine konuşmak istediğim bir konuydu. Yorumlara değil size yazmak istedim. Bu kadar incelikli bir bakış açısı beni gerçekten etkiledi. Sizi neden daha önce fark etmedim? Benzer bir şeyle uğraşıyorum ama bir türlü bu kadar net anlatamıyorum. Siz nasıl oturttunuz bu dili? Bunun üzerine küçük bir sohbet döndürsek çok mutlu olurum. Uygunsanız birkaç şey paylaşmak isterim. Sadece izlemekle kalmayayım dedim. Belki kelimeler biraz yakınlaştırır.